Evet arkadaşlar, bu Şilan ablam.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedektif kutu oyununu oynayacağız. Dedektif kutu oyunu aslında zeka oyunu. Şimdi ben size kısaca bir özet geçeyim. Böyle kartlarımız var. Şöyle 9 adet böyle küçük şu kadar dikdörtgen kartlarımız var. Bunlar rengarenk, renkleri rengarenk. Arkadaşlar şimdi şöyle kaldırayım. Şöyle bir benimkinin rengi kırmızı ama sizinkinin rengi hangi renk bilmiyorum. Zili buraya yerleştir yeri var ve bir tane de böyle kart koyma yeri var. Bazılarınızda kart koyma yeri yok. O normal olabiliyor. Evet arkadaşlar, böyle zili buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Zillerin rengi farklı olabiliyor. Sonrasında mesela ben şunu açtım. Diyorum ki aa ben bunları buldum. İşte buluyoruz. Basıyoruz. Sonra yerini gösteriyoruz. Şurada şurada diye. Sonrasında onu alıyoruz. Kaç tane nesne varsa üzerinde o kadar puan değerinde. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu alta koyayım. Haksızlık olmasın. Şöyle koyayım. Biz sevgili kuzenim Aden'le birlikte oynayacağız. Size birkaç örnek göstereceğiz. Evet Aden'cim, başlıyoruz.
Peki.
Yalnız buna lüzumsuz yere, yani böyle bulmadan basandan biz normalde kart alıyoruz ama siz isterseniz almak zorunda değilsiniz. Evet Aden'cim, sen aç. Evet arkadaşlar, bunu bulacağız. Evet arkadaşlar, ben ikinciyi buldum şu anda.
Ben birinciyi buldum.
Aha, üçüncüyü de buldum. Evet arkadaşlar, kedi şurada. Mikrofonumuz burada. Farklılık yok. Bu da şurada. Evet arkadaşlar, bir saniye şöyle. Burada. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kart benim oldu. Çünkü ben bunu bildim. Eğer yanlış yapsaydım diğer turdaki kartım alınacaktı benden.
Mesela burada da bir tane var.
Yapalım onu.
Bunu bileceğiz. 2, 1 olacağız.
Hemen bakalım. Evet arkadaşlar. Şuralara dikkat edelim.
Yalnız bunun rengi değişik olabiliyor. Ona dikkat edelim.
Evet. Aynen. Evet arkadaşlar. Mesela ben buldum. Burada şu anda şöyle göstereyim.
Bu da Şilan ablamın oldu.
Evet, bu 1 puan. Şu anda benim 4 puanım var. Şu anda tekrar açıyorum.
Bunları bulacağız.
Hı.
Evet arkadaşlar, biz burada bitiriyoruz. Böyle devam ediyor oyun. İnşallah beğenmeyi unutmamışsınızdır. Bir de kanala abone olun lütfen.
Biz çok eğlendik arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Hadi bay bay.